Gerçekten nefis. İçine tavuk butları koyacağım. Birazcık da böyle yanık pırasayla bitireceğim. Pırasanın yanına nasıl koyacaksın diye sorabilirsiniz. İsterseniz gelin birlikte yapalım. Pırasayı ve patatesi ince ince doğruyorum. Çorbada kullanacağımı kabuklarıyla beraber şöyle doğruyorum. Bir kısmını alayım. Kendime bir yüzey oluşturayım. Şöyle ince ince doğrayalım. Yüzey alanını ne kadar fazla genişletirseniz o kadar iyi olacak. Hep söylüyorum, çorba yaparken, püre yaparken bu patatesi olduğu gibi de içine atabilirdim. İstemiyoruz o şekilde. Birazcık karamelize olsun, o içindeki lezzetler ortaya çıksın. Şöyle dördü de keselim. Şunu da keseyim. Altını açıyorum. Zeytinyağıyla başlıyorum. Daha sonra bir tereyağı da atacağım. Vichyssoise diyorlar. Eğer yabancı kitaplarda, özellikle Fransızca yazanlarda soğuk olarak da tavuksuz, normalde orijinalinde tavuksuz yapıyorlar. Şöyle patatesleri içine atalım. Pırasayı atacağım. Bir parça tavuk atacağım. Pırasayı da ince ince doğruyorum. Diğerini dediğim gibi yanık bir pırasa yapacağız. Rengini ayarlayabilirsiniz. Ne kadar esasında karamelize ettiğinize bağlı. Biraz sonra tuzunu atacağım. Şöyle patates tuzu sever. Bir karıştıralım. Önce çorbanın malzemelerini içine atalım. Ekstradan soğan koymanıza gerek var mı? Bana sorarsanız yok. Zaten pırasa soğan ailesinden. Gerçekten çok güzel bir çorba. Yaz kış dediğim gibi bunu soğuk olarak da ikram ediyorlar. Yani oda sıcaklığında da ikram ediyorlar. Pırasaları da içine atalım. Özellikle pırasaları bir parça karamelize etmekte yarar var. Şöyle koyalım. Birazcık sarımsak. Sarımsak çok yakışıyor. Bütün halde olduğu için onları da şimdi atıyorum. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Eğer tavuk sevmeyen varsa tavuğu da içinde şöyle benim yaptığım gibi götürebilirsiniz. Kimsenin ruhu duymaz gibi geliyor. Tavuğu da dilimliyorum. But biraz daha lezzetli olduğu için but koyuyorum. Bunları da böyle püre haline getireceğim. Şöyle şu parçalara alalım, atalım. Bir elimi sileyim. Bıçağımızı da silelim. Şöyle Tuzunu, karabiberini atıyoruz. Dediğim gibi patates tuzu çok sever. Onun için bol bol tuz atın. Özellikle şimdi aromalarının çıkması için. Karabiber de yakışır. Karabiber de atalım. Güzelce kavurduktan sonra bir parça su koyacağım. Daha sonra en sonunda da krema koyup bir taşım kaynatacağım. Şöyle alayım, bir karıştıralım. Hepsi bir parça karamelize olsun. Güzel kokular geliyor. Şimdi yanık pırasadan bahsettim. Pırasayı bayağı bir yakacağız. Bunu ateşin üstünde, mangalın, ızgaranın üstünde yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi tavada yapabilirsiniz. Hemen hemen 3 tane eşit parça aldım. Diğer tavuğu da içinde şimdi tavuğu püre haline getireceğim çorbayla beraber. Birazcık da böyle tavuk parçaları da ağza gelsin istiyorum. Bir tane diğer tavuk butumu da aldım. Şöyle yine şeritler halinde kesiyorum. Beraber her ikisini güzelce pişireceğiz. Tavamın altını açayım. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Pırasalar için de iyi, birazcık daha yüksek ısıya çıkıyor. Pırasaların dış yüzeylerini neredeyse tamamen karartacağım. Daha sonra bir çizgi çekeceğim. En dış yüzeyini alacağım. İçerisi yine süt gibi beyaz çıkacak. Biraz vakumda pişirmeye benzetiyorum. Kendi esasında kabuğunun içinde pişiriyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Dibe yapışanlar var ki çorba için çok iyi. Pırasaları baştan atıyorum. Ne kadar yanarsa o kadar iyi. Tavuklar için aynı şey söz konusu değil. Tavukları belki bir parça sonra alırım. Şöyle tavukları da yanına koyayım. Tavukları pişirip normal şekilde çorbanın içine birazcık da ağza gelsin diye atacağım. Tuzunu, karabiberini atalım. Hem pırasalara hem de tavuklara. Dibe yapışıyor ki biraz dibe yapışması iyi. Bu gördüğünüz parçacıkların hepsi lezzet olarak çorbanın içinde olacak. Bu aşamayı da ne kadar fazla tutarsanız, ne kadar uzun tutarsanız çorbanız esasında o kadar çabuk hazır olacak. Yani üstüne bir su koyduğumuzda, bir krema koyduğumuzda zaten neredeyse patatesler, pırasalar, tavuklar pişmiş olacak. Daha sonra püre haline getireceğiz. Ama daha önemlisi lezzet burada. Hızlı olmasından ziyade lezzeti kovalıyoruz. Şöyle koyayım.
Pırasaları yanıncaya dek her tarafı ve tabii de içinde pişmesi lazım. Bunu şöyle yer değiştirebilirim. Biraz daha hakimiyet alanımızda olsun. Tavuk parçalarını atıyorum, karıştırıyorum. Pırasaları yakacağız. Bir kenarda onları aldım. Her tarafı tamamen yansın. Çok koyu da bir çorba değil. Bu vichyssoise dediğim Fransa çorbası ya da pırasalı patates çorbası çok koyu bir çorba değil. Onun için orijinaline de sadık kalmak için artık suyunu ilave edebilirim. En sonunda krema ilave edeceğim. Şöyle bir su koyalım. Suyla beraber birazcık daha yumuşasın. Frenk soğanlarım var. En sonunda böyle süslemek için. Onları da üstüne atarım. Şöyle bir karıştırayım. O dibe yapışanlar çorbanın içine gelsin. Böyle her tarafını elimden geldiği kadar yakmaya çalışıyorum. Ne kadar yanarsa o kadar iyi. Şöyle tavuklar da o sırada kenarda pişsin. Tavuklar için bir peçete alayım. Biraz sonra tavukları alabiliriz. Şöyle pırasaları yakalım. Çorbamız gayet güzel. Şöyle bir bastırıyorum. Patatesler olmuş gibi. Şu an bile direkt kremasını koyup çorba haline getirebiliriz. 2-3 dakika daha pişsin orada. Şöyle pırasanın yanlarını da yakıyorum. Tavukların da piştiğinden emin olmak istiyorum. Birazcık daha su koyabilirim sanki çorbaya. 1-2 dakika daha kaynarken. Patatesin nişastası fazla olduğu için kıvamlı da bir çorba olacak. Kremamı yanıma alayım. En sonunda şöyle güzel bir tereyağı ekleriz. Lezzetine lezzet katarız. Artık ben şu tavukları buradan alabilirim. Bunları direkt çorbanın içine koyacağım. Ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Hepsini esasında çorbanın içine de koyabilirsiniz. Ama içeride güzel parçacıklar olsun. Biz pırasayı yakmaya devam. Şöyle yanmamış taraflarını yakmaya çalışıyorum.
Aynısını soğanı da yapabilirsiniz. Pırasa yerine soğan da koyabilirsiniz ama pırasa çok daha başka yakışıyor bana sorarsanız. Şöyle yağ burada bir biriktirelim, her tarafını bir yakalım. Şöyle her tarafını güzelce yandığından pırasaları bu kadar yakmayıp yavaş yavaş pişirip fırınlayıp da verebilirdim ama yaktığınız zaman hafif böyle bir köz tadı da geliyor. Bence çorbayla özellikle pırasa ve patatesli nötr bir tadı var. Tavukla nötr bir tadı var. Birazcık da krema koyuyoruz. O çorbaya bir parça güzellik katmak için önemli gibi geliyor. O yanık tadı vermek. Tütsüleyebilirsiniz başka bir şekilde. Ben çorbanın içine kremamı ilave ediyorum artık. Kremayı da bir taşım kaynatacağım. Bunlarla işim bitti. Kenara alabilirim. Şöyle olanları alayım. Bu ikisi oldu gibi. Onları da şöyle kenara koyayım. Diğerini birazcık daha yakabilirim. Kremam kaynadı. Bir parça daha tuz koyacağım. Bir parça da karabiber atayım. Ben gerçekten karabiberi çok yakıştırıyorum. Hafif acılı seviyorsanız acı biber de, pul biber de atabilirsiniz içine. Artık altını tamamen kapattım. Şöyle kenara alayım. Püre haline getireceğiz. Bu pırasayı da artık alabilirim. Onu da kenara koyalım. Tereyağı çok yakışıyor. Şöyle iki parça tereyağı atıyorum. Ateşten aldıktan sonra atıyorum. Bir parça arzu ederseniz peynir de koyabilirsiniz. Peynir de yakışır. Şöyle kaşar peyniri, parmesan. Şimdi hepsini bir blenderdan geçiriyoruz. Mutfak robotundan geçiriyoruz. Gayet güzel geliyor kokular. Şöyle aşağıya koyayım. Çorbamız hazır. Şu pırasalarla en son demiştik ya küçük bir çizik atacağız. Daha sonra bu kabuğunu alıyorum, tamamen atıyorum. Pişip pişmediğinde içine bir bıçak batırarak anlayabilirsiniz. Şöyle soyalım. Hala oldukça sıcak. Yine bir çizgi. Çizgiyi de çok derin çizmek istemiyorum.
Şöyle alalım. Tabağıma alayım. Benim en sevdiğim çorbalardan bir tanesi. Çok az bir şöyle pırasaya elimi birazcık yağlandırdı. Şimdi pırasaları içine diziyorum. Tavuk parçacıklarından içine atıyorum. Sadece çorbayı tek başına da içebilirsiniz ama bence bu kısmı daha güzel. Eğer misafirlerinizi etkilemek istiyorsanız çorbayı böyle bu tabağa getirip çorbayı masada küçük bir kabın içerisinde de servis edebilirsiniz. Özellikle restoranlarda yapıyorlar. Şu frenk soğanını da çorbayı koymadan bir doğrayayım. Bıçağı bir temizleyelim. Üstüne koyacağımız baharatın da bana sorarsanız neye ekleyeceksek ekleyelim. Yani evet süslüyoruz, güzel gözüküyor işte çorbanın üstünde yeşil yeşil. Maydanoz da koyabilirdim, kişniş de koyabilirdim, tarhun da. Ama koyduğumuz ürünle bir bağlantısı olması lazım. Şimdi pırasada hafif böyle soğanımsı tatlar var. Maydanoz bence çok olmazdı. Dünyanın sonu değil. Eğer seviyorsanız koyabilirsiniz ya da tarhun ya da adaçayı. Ama sanki bununla da en doğru şöyle frenk soğanı gider gibi geliyor. Şunları alayım. Çorbamızı şöyle yandan, kıvamını da görüyorsunuz. Bence bırakın bu çorba birazcık kıvamlı olsun. Şöyle iyice dolduruyorum. Gerçekten nefis kokular geliyor. Şöyle frenk soğanını da üzerine atalım. Hepinize afiyet olsun.